ÖZGÜÇ TÜRKALP düdüğünü çalıyor. Adana Demirspor mücadeleye başlıyor. Uzak kale direğine doğru seken top geri. Pote vurdu, topu ağlarda gol. Karşılaşmada şu anda birinci dakika. Adana Demirspor bir başlıyor, bir başlıyor. Ve birinci dakikada sevgili izleyenler Pote'nin golüyle 1-0'lık üstünlük sağlıyor. Hata devam ediyor Balıkesirspor'un 28. dakika. Muğdat ceza alanı içerisinde, Muğdat geriye doğru çıkardı. Son anda müdahale geldi. Geriye doğru çıkardığında son anda defansın müdahalesiyle top dışarı gidiyor. Bakın pozisyonu izledik. Burak Çalık. Destek Şenol Can'dan. Burak içeriye doğru dönmeyi tercih etti. Göğsünden dönüyor o bölgede. Az önce öne attı. Defansın arkasına offside yok. Burak vuruyor kaleciden. Seken top uzak kale direğinde. Daha sonra yine o bölgede uzaklaştıran isim golü maç oluyor. Sol tarafa açılan topa Muğdat Çelik koşuyor ve bir anda stadın ışıkları gidiyor sevgili izleyenler. Bir anda stadın ışıkları gitti. Karşılaşmanın hakemi ÖZGÜÇ TÜRKALP de oyunu durduruyor. Stadın ışıkları bir anda söndü. 8 dakikalık kayıp zaman oynanacak. Hakem atışıyla da oyun başlıyor. Şenol Can. Şenol içeriye doğru kıvrıldı. Sol tarafta Burak, defansın arkasında Pote. Kafayla yükseklik kazanan top boşta kaldı. Atak devam ediyor. Son anda Vukovic. Dönen top şut dışarı gitti. Atlama son topla oynayan isim Adana Demirspor'da. Karşılaşmanın ikinci yarısına Balıkesirspor'un vuruşuyla başlanıyor. Uğur ceza alanına girecek. Penaltı noktasını gösteriyor karşılaşmanın hakemi ve bu arada sarı kart çıkıyor. 6 numaralı oyuncusu sarı kart görüyor. Karşılaşmada şu anda 53. dakika. Hakem işaretini veriyor. Zeyfuk geliyor, vuruyor ve top ağlara gidiyor. Böylelikle bir birlik eşitlik geliyor skora. Karşılaşmada 54. dakika. Şimdi Ahmet Burak uzak kale direğin orada. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Boysov ileri çıktı. Takımını 2-1 öne geçiren golü kaydetti. Karşılaşmada 62. dakika sevgili izleyenler. Eray bir kez daha ileriye doğru uzun gönderiyor topu. Ceza alanı içerisinde dönen top. Şut şansı. Vuruyor ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın uzatma dakikalarında az önce oyuna dahil olan Kerim Avcı'nın golüyle skora eşitlik geliyor. Top dışarı çıkacak mı? Dediğimiz anda da karşılaşmayı bitiren düdüğünü çalıyor ÖZGÜÇ TÜRKALP.